Değerli okurlar, kitap severler merhaba. Yonca Kitabevi'nden canlı olarak gerçekleştirmiş olduğum kitap incelemesi videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz günler Wattpad yazarlarından Beyza Alkoç'un 0 kilometre kitabını incelemiştik ama karton kapak olarak. Değerli takipçiler, bu videomuzda öncelikle Beyza Alkoç'un sizlere diğer kitaplarını da göstermek istiyorum. Ayrıca 0 kilometre kitabının karton kapak ile ciltli arasındaki farkları da izah edeceğim. Şimdilik Beyza Alkoç son kitabı 0 kilometrenin ciltli baskısını bir kenara koyalım. Wattpad yazarı Beyza Alkoç'un diğer kitaplarına bir göz atalım arkadaşlar. Sizlere kısaca bunları da göstermek istiyorum. İlk eserimiz Asansör. Değerli takipçiler, Beyza Alkoç'un gene çok çok satan Karantina serisi. Bu ilk kitabı arkadaşlar. Karantina toplamda 3 kitaptan oluşmaktadır. Bu ikinci kitabı, ikinci perde. Üçüncü kitabı da elimdeki ciltli baskısıdır değerli takipçiler. Karantina üçüncü perde. Diğer 0 kilometre biliyorsunuz iki kitaptan oluşmaktadır. İlk kitabı 3391 kilometreydi. 0 kilometre 3391 kilometrenin devamıdır arkadaşlar. Bu seride toplam iki kitaptır. 3391 de elimdeki baskı karton kapaktır. Yakında işlerimize bunun da ciltlisi gelecek. Ciltliyi de ayrıca size göstereceğim. Hemen 0 kilometre ciltli kitabımıza geçelim. Öncelikle kitabımızın tavsiye edilen değerli takipçiler satış fiyatı <clears throat> 39 TL'dir. Sizin için küçük bir araştırma yaptım. Şu anda Kitap Yurdu sitesinde 25 TL'ye satın alabilirsiniz ciltli baskısını 0 kilometrenin. Hemen karton kapağında fiyatına bakalım. Karton kapağı da değerli takipçiler tavsiye edilen perakende satış fiyatı 29 TL'dir. Bu durumda ciltli ile karton kapak arasında 10 TL bir fiyat farkı ilk başta gözümüze çarpmaktadır. Genelde Wattpad'den çıkan kitapların karton kapakla ciltli arasında 7,5 ile 10 TL civarında bir fark oluşuyor. Mesela bundan önceki Kutup Yıldızı 3 kitabını tanıtmıştık videomuzda. Burada da karton kapakla ciltli arasında 7,5 TL gibi bir fark vardı. Tabii onun fiyatı biraz daha yüksekti. 45 TL idi. Tavsiye edilen perakende satış fiyatı 0 kilometre ona nazaran bir 6 TL kadar arkadaşlar ciltli baskısı daha ucuz. Ciltli baskılarda <clears throat> ciltli olmasının yanı sıra değerli takipçiler, şömiz dediğimiz bizim sektörümüzde verilen adıyla ekstra bir kapak daha mevcuttur. Şu şekilde size göstereyim. Şömiz dediğimiz. Tabii ki ciltli kapaklar karton kapaklara nazaran daha sağlam, korunaklı. Tabii ki fiyat farkı olmasındaki en büyük etken baskı maliyetidir arkadaşlar. Ciltli olduğu zaman birçok kitapta elbette bir 5 lira 10 lira fark kesinlikle oluyor. Biz buna şömiz diyoruz değerli takipçiler. Şu şekilde tekrar göstereyim. Ciltli kitabımızı kaplayan ekstra bir kılıftır şömiz. Şömizi kenara koyuyorum. Hemen <clears throat> şömizden ayırdıktan sonra kitabımızı şöyle elimize alalım. Ön kapağında "Işıklar sana evinin yolunu gösterecek" yazısıyla karşılaşıyoruz. Beyza Alkoç'un Wattpad yazarlarından <clears throat> 0 kilometre son kitabı ciltli baskısı. Arka tarafında size gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi küçük led ışıklarla süslenmiş arka kapak tasarımımızda. Hemen içine doğru bir yolculuğa çıkarım. Evet, içinde ön kapakta şöyle bir resim arkadaşlar gözükmektedir. Karton kapakta bunu tabii ki göremiyoruz. Arka kısmına da bakalım. Arka kısımda şu şekilde değerli okurlar, ciltli kitabı almayı düşünenler için özellikle aradaki içinden şu şekilde bir ayraç çıkmakta. Bazı Wattpad kitaplarında bu şekilde ayracın yanı sıra biliyorsunuz ki poster de çıkıyor. Bakıyoruz, herhangi bir poster vesaire yok arkadaşlar. Karton kapakta olduğu gibi kitabımızın son sayfalarında okurlarından gelen Beyza Alkoç'un resimleri aynı şekilde eklenmiş. Karton kapakta da bu resimler mevcuttur. Tabii ciltliler daha korunaklı, daha sağlam oluyor. Uzun yıllar kütüphanenizde rahatlıkla durabilir değerli takipçiler. Tabii bir 10 TL arada fark var, fiyat farkı olarak sizin için ekonomi anlamında herhangi bir sıkıntı, problem değil yoksa kesinlikle ciltli kitapları öneriyorum. Özellikle Wattpad'de değerli takipçiler.
Evet, Beyza Alkoç'un 0 kilometre kitabının karton kapakla ciltli arasındaki farkları hem görsel olarak sizlere gösterdim hem de gözüme çarpan ilk detayları sizlerle paylaştım değerli takipçiler. Wattpad kitapları serisine devam edeceğiz arkadaşlar. En son çıkan kitapları kanalımızda her zaman hem tanıtımını hem de incelemesini izleyebilirsiniz. Şimdiden izleyen, kanalımıza abone olan, videomuza beğeni bırakan herkese sonsuz teşekkürler. Başka bir kitap incelemesi videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.